Herkese merhaba arkadaşlar. Big Veri kanalına hoş geldiniz. Bu video Python Eğitim serisinin bir videosu değil. Bu bir inceleme videosu. Kanalımızın ilk incelemesi. Ee, bu incelemeye bir grafik tablet için olacak. Piyasadaki en ucuz grafik tabletlerden biri. Ucuz fakat e, pahalılarla aynı seviyede bir grafik tablet diyebilirim. Özellik olsun, e, tasarım olsun gayet yeterli bir tablet giriş seviyesi için. Şimdi kutusunu göstereyim. Böyle bir kutusu var. Çok sade bir kutu. Kore malı bildiğim kadarıyla. O yüzden Korece yazılar var. Markası da ten moons. Çok bilinen bir marka değil. En azından bizim ülkemizde çok bilinen bir marka değil. E, tabletin görünümü böyle. Modeli de T beş yüz üç diye aratarak bulabilirsiniz. Alta zaten linkini koyacağım aldığım yerin. Oradan alabilirsiniz. Ee, burada barkodu falan var. Bunlara gerek yok. Kutumuzu açalım hızlıca. Şimdi bu dışındaki bir koruma kılıfı gibi düşünebilirsiniz. Ana kutu bu siyah şey. Şimdi bunu açtığımızda şunu kenara çek. Kutu içeriği bu. Ee, kutu içeriğinde bir kablo, grafik tablet, kalem, kullanım kılavuzu, bir de şu köşede şurada, e, şurada e, kalemin ucunu çıkarmak için bir aparat bulunuyor. Bazı satıcı yorumlarında şunu gördüm. Satıcıya düşük puan vermişler ve şunu yazmışlar. Kutudan kılıf çıkmadı. Kalem e, kullanmak için eldiven çıkmadı. İşte ne bileyim dönüştürücü çıkmadı demişler. Bunun nedeni şu. Bunu yazmalarının nedeni. E, YouTube'da bazı kaynaklar, yabancı kaynaklar, e, kutudan çıkanları kılıf, işte kalem, pardon eldiven falan gösteriyorlar. Fakat bunların e, olmasının nedeni şu. Başka sitelerden alıyorlar. Banggood'dan falan. E, oralar yabancı yerlerden gönderiyor ve bir yabancı satıcılar da bunun yanına hediye olarak veriyorlar onları. Yani kutu içeriği bundan ibaret. Diğerleri hediyeye giriyor. O yüzden satıcılara bunu yazmanıza e, hiç gerek yok. Satıcının bir suçu yok. Diğer satıcılar hediye veriyor diye her satıcı hediye veremez. O yüzden bu kutu içeriğine göre yorum yapmanızı e, öneriyorum. Şimdi hızlıca kutu içeriğine geçelim. Şöyle yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda bir kablo var. Örgü sarım bir kablo. Ee, şurada L ucu. Neden? Kırılmasın, e, uzun süre dayansın diye. Çünkü bildiğiniz gibi normal şarj kabloları düz şekilde ilerleyenler çok çabuk kırılıyor. Özellikle böyle bir sistemde, böyle bir grafik tablette çok çabuk kırılır, deforme olur. Şöyle açarsak, açabilirsem göremiyorum. Ay açıl. Heh.
Şimdi şöyle açalım. Yaklaşık bir buçuk metre falan kadrajın dışına çıkıyor. Bu arada bu tableti çok fazla platformda kullanabiliyorsunuz. Yani iOS olsun, işte ne bileyim Android olsun. Şu kısmı bir dönüştürücü takıyorsunuz ve bütün platformlarda çalışıyor. Şimdi onu bir kenara atalım. Anlatacak pek bir şey yok çünkü. Burada bir kullanım kılavuzu var. Korece. Ee, bunu yapacağınız şeyi gösteriyorum. Fırlatın gitsin. Çünkü anlamayacaksınız büyük ihtimalle. Pek detaylı bir şey olduğunu da söyleyemeyeceğim. Şimdi geldik asıl ürüne. Tada! Poşetli e, grafik tablet bundan çıkarıyorsunuz. Ben daha önce baktığım için açmıştım zaten. Test etmem gerekiyordu. Tabletin boyutu bu. E, elimi şöyle koyarsam işte bir elim kadar. E, aktif alan, yani çizim yapacağınız alan şu kısım dokuz santim, bu kısımda on beş santim. İnçe çevirirsek bu kısım altı, bu kısımda üç nokta yedi inç. Ee, gayet yeterli giriş seviyesi için. dört tane tuşu var. Bu tuşlara driver üzerinden atama yapabiliyorsunuz. İşte buna basınca C T R L Z olsun, buna basınca altı olsun, işte ne bileyim şuna basınca shift olsun gibi atama yapabiliyorsunuz. Ee, şurada noktalar var. Görünüyor olması lazım. Bu noktaların arasına, yani buradan şuraya kadar aktif alan, noktalı olmayan kısımlar çizilemeyecek yerler. Bu noktalara dikkat edin. Üst kısmında şöyle bir kurdele gibi bir şey var. Buraya kalemi takabiliyorsunuz. Şurada da U S B portu var. Buradan bağlıyorsunuz. Altında da dört tane kaydırmazı var. Bir de barkodu var yine. Ürün çok hafif. on gram. Ee, kalınlığı da yedi milimetre. Ee, hassasiyeti beş bin seksen L P I diye geçiyor. Bu L P I lines per inch mi öyle bir şey. Fakat biz bunu mouse'daki hassasiyete, yani D P I'ye göre çevirirsek on bin yüz altmış D P I. L P I'yi D P I'ye çevirdim. on bin yüz altmış D P I. Gayet yeterli. Ee, hiçbir gecikmesi yok. Ben hissetmedim. Eğer gecikme hissederseniz tab- hissederseniz tabletten olduğunu düşünmeyin. Büyük ihtimalle kablodandır. Onu değiştirin. Başka bir kablo takın. Büyük ihtimalle çözülecek. Ee, bu arada çok sert bastırmaya denk e, dayanacağını düşünmüyorum. Yani elinizde şöyle masada olduğunu düşün bunun. Elinizde şöyle bastırmayın. Çünkü çok sağlam olduğunu düşünmüyorum.
Malzeme kalitesi açısından sağlam. Fakat böyle işte üstüne yaslanayım, ne bileyim böyle asılayım falan hiç gerek yok, yapmayın. Hoş durumlarla karşılaşmayabilirsiniz. Şimdi bunu kenara bırakabilirim. Bu arada renk seçeneği e, en azından Türkiye'de yok. Yabancı bir siteden alırsanız bilmiyorum. Geriye kalem ve uç çıkarma aparatı kaldı. Şöyle yüzük gibi bir uç çıkarma aparatı var. Şurada bir delik var. Şöyle görüyorsunuz belki. Bu deliği şöyle sıkıştırıyorsunuz. Ucu çıkarıyorsunuz. Ee, bunu anlatacağım pek bir şey yok. Köşeye koyalım. Asıl geldik kaleme. Şimdi bu kalem eğer eliniz büyükse küçük gelebilir. Çünkü boyutu bir kurşun kalemden daha küçük. Kalınlığı ise bir tükenmez kalemle aynı diyebilirim. Üzerinde iki tane tuş var. Bunlara da atama yapabiliyorsunuz driver'ından. Fakat bu şurada artı tuşu var netle. Bu artı tuşuna atama yapamıyor olabilirsiniz. Tam hatırlamıyorum. Fakat eksiye kesinlikle yapabiliyorsunuz. Ee, basınç seviyesi P P S diye geçiyor sanırım. sekiz bin yüz doksan iki. Gayet iyi. Özellikle bu fiyata göre çok iyi. Ee, şurada ucu var. Gör, şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Heh. Şöyle bir ucu var küçük. Şimdi de dersiniz ki uç bitti ne olacak? Bak. Duyuyorsanız bir şey şıngırdıyor. Kırık zannetmeyin. Bu şıngırdama arkasındaki uçlardan. Şöyle gösterecek olursam şurada bir kapağı var. Bu kapağı söküyorsunuz. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam on tane uç var burada. Biri düştü. Bu on tane ucu çok zamanla biten bir şey bu uç. Yani sürte sürte bitiyor. Ve bitmesi çok uzun sürüyor. O yüzden sık sık değiştireceğiniz bir şey değil. Rahat olun, on tane kesinlikle yeter. Büyük ihtimalle satılıyor zaten bu uçlar. O yüzden pek dert etmenize gerek yok. Bu arada pilsiz bu kalem. Pilsiz çalışıyor. Bu da artı özelliklerinden biri. Ee, çünkü diğer tabletlerde pilli bu kalemler. Kalem pille çalışıyor. Fakat bunda öyle bir şey yok. Direkt çiziyorsunuz. Ee, tabletin bir driver'ı var. Eğer o driver'ı kurmazsanız tabletle çizim yaparken ilk taktığınızda çeşitli e, problemler olabilir. Yani yukarı aşağı yaparken mouse imleci sağa sola gidebilir. Bunlar driver'ı yükledikten sonra düzelen şeyler. O yüzden çok takılmayın. Zaten videonun devamında driver kurmayı ve çizim yapacağız biraz da. Bunları göstereceğim. Fakat built-in driver diye geçiyor. Yani hazır bir şekilde tak e, çalıştır olarak geliyor. Dediğim gibi driversiz çeşitli sorunlar yaşayabilirsiniz. Şunları da yerine dolduralım. Şöyle kutu içeriğini bir daha göstereyim.
Kablo, kalem, tablet ve çıkarıcı yüzük. İçerik bu. Satıcılara gidip işte içinden kılıf çıkmadı vesaire gibi yorumlar yapmayın. Onların suçu değil. Şimdi driver yüklemeye geçelim. Driver yüklemede görüşürüz.
Evet arkadaşlar, driver kurulum kısmına geldik. Şimdi tarayıcımızı açıp ten moons T beş yüz üç driver yazıyoruz. En üstte çıkan şu siteye giriyoruz. Bu site fazla bilindik bir site değil. Geldiğimizde gördüğünüz gibi tabletimiz gözüküyor. Şu kısımda download var. Buraya geliyoruz. üç tane seçeneğimiz var. En alttakini download diyoruz. Şimdi indirildi. Açalım. Burada Tablet Setup V dört e, diye bir program var. Bunu açıyoruz. Açalım. English. Çok basit bir kurulumu var zaten. Next dedim. üç megabaytlık bir alana ihtiyaç duyuyor. Next dedim. Next. Install. Hızlıca kurulacak. Güzel. Şimdi buradaki tik şunu açıklıyor. E, Paint, Painting Software, yani bir tane çizim programı var. Paint Tool S A I diye. İstersen bunu kurabilirim diyor senin için. Ben istemiyorum. O yüzden tiki kaldırdım. İstiyorsanız işaretleyebilirsiniz. Finish dedim. Driver kurulumu bu kadar. Şimdi size driver'dan biraz bahsedeyim. Şu driver. Bunu bilgisayarı açtığınızda açmanız gerekiyor. Otomatik başlangıç gibi bir seçenek yok. Bilgisayarı açtığınızda başlatıyorsunuz. Ee, o andan itibaren tabletinize özelleştirmiş olduğunuz e, layer, katman yükleniyor. Bu sayede özelleştirdiğiniz seçeneklerle tabletinizi, tabletinizi kullanabiliyorsunuz. Ben de açık olması gerek. Evet, açıkmış. Şöyle bir driver ekranı var. Burada tabletimizin ismi yazıyor şu kısımda. Tablet connected. Şimdi açıklıyorum. sekiz bin yüz doksan iki pressure demiştik. Yani basınç seviyesi. Buraya ne kadar bastırdığıma bakın. Şu an tamamen bastırıyorum. sekiz bin yüz doksan bir. Tamamen bastırınca çıkıyor. Burası da çizim alanı. Şöyle çizim denemesi yapabilirsiniz burada. Çiziyor mu gibi. Bakın. İnceden kalına doğru çizdim. Ee, burada screen mapping kısmı var. Buraya girelim. Burada tabletinizin aktif alanını ekranın nereleriyle kullanabileceğinizi gösteriyor. Mesela ekranın sadece şu kısmıyla kullanmak istiyorum. Bunu buradan ayarlıyorum.
Şöyle ayarladım. Kapattım, bakayım olmuş mu? Evet, olmuş. Şimdi sadece ekranın bu kısmıyla kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi dışına çıkamıyorum. Bu sınırlarda kalıyor. Bunu büyütelim. Bir dakika. Şöyle. Full screen yaptım. Kapattım. Dediğim gibi oradan ekranın nerelerinde kullanabileceğinizi ayarlıyorsunuz. Define Keys. Tabletin üstünde bulunan e, tuşları atamanızı sağlıyor. Ben bunları böyle bırakacağım. Atamayı göstereyim ama. Mesela C T R L Z atamak istiyorsunuz. C T R L'yi buradan seçiyorsunuz. Bunu kapatalım. Buraya da klavyeden Z giriyorsunuz. C T R L Z olmuş oluyor. Sonra buradaki tik işaretine basıyorsunuz ve atanıyor tuşa. Button number zaten burada yazıyor. Hangi tuşu atadığınız gözüküyor burada. Dördüne de atayabiliyorsunuz. Kapatalım burayı. Şimdi burada Use Windows Ink diye bir seçenek var. Windows'un kendi kalem seçeneği bu. Yani bunu kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü bazı özelliklerden kısıyor. O yüzden bunu tıklamayın. Left-hander var. Sol, solaklar için. Ee, bu durumda kullanması biraz daha zor oluyor. Tabii siz solaksanız bunu seçebilirsiniz. Burada smoothness kısmı var. Bu smoothness'la pek oynamanıza gerek yok. Bunu direkt birde bırakın. Ee, Custom Function Keys. Şimdi bu Custom Function Keys şu işe yarıyor. Bu arada gördüğünüz gibi artıyı yapamıyorsunuz. Eksi şuraya bağlı. Eksiye bastığımda C T R L Z yapıyormuş. Artıya bastığımda demek ki bunun tam tersini yapması gerekiyor. Böyle bir durum var. Bir de şurada hard ve soft diye bir seçenek var. Bunu ne kadar, yani bunun yumuşaklığını ayarlarsanız hiçbir şekilde, yani iki yüz elli beş yaptım ben. Hiçbir şekilde çizemiyorsunuz. Bunu sıfırda bırakmanızı tavsiye ediyorum ben. Mesela hard yaptım. Yine çizemiyorum. Burayı reset yapalım. Şuradan reset yaptım. Gördüğünüz gibi çizebiliyorum. Yani bu kalemin ne kadar basınçla nasıl çizeceği gösteriyor. Mesela hafif bastırdığınızda çiziyor, çiziyordur kaleminiz. Bunu biraz yükseltirsiniz. Biraz daha zor olur. Yani e, az bastırmanız gerekir. Hard yaparsınız, daha fazla bastırmanız gerekir. Sert çizmek için vesaire. Öyle bir seçenek bu. Ben bunu sıfırda bırakacağım. İdeal olanı bence bu.
Ee, başka ne kaldı? Başka da bir özellik kalmadı. Bu kadar bu özellik, e, özelleştirilebilir kısım. Şurada da dil kısmı var. Buradan web siteye gidebiliyorsunuz. Driver bu. Buradan close'a basıp kapatıyorsunuz. Fakat arka planda çalışması lazım mutlaka. Yoksa eski tabletin default ayarlarına geri döner. İçinden çıkan ayarlarına geri döner. Bunu istemiyorsanız her daim bunu açık tutmanız lazım. Şu an gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi eğer tabletinizi yukarı aşağı yaptığınızda sağa sola gidiyor, götürüyorsa imleci, bu driver'ı kurmadığınızdandır. Driver'ı kurunca bu düzeliyor. Şimdi arkadaşlar birkaç çizim yapalım. Çizim kısmına geçelim.